Kumar Partisi, İllegal Hayatlar. Bunu izlememiştim bak.
Pardon, bunu açmam lazım da. Alo.
Bunu izlemedim.
İstanbul İl Başkanı parti mi kurmuş?
Bu adamın alt yazıları da çok iyi ya.
Ah siktirsin ya. Neyse. Tamam, ben seni on beş dakika arayacağım. Tamam, hadi görüşürüz. Arkadaşlar kaç dakika vaktimiz var? Ne kadar sürecek?
Adana artık kumar partileriyle anılır oldu. Polis önceleri Güven Partisi'nin il başkanlığını basıyor, kumar oynayanları yakalıyordu.
Ben çok seviyorum bu adamı. Röportaj adamı. Çok iyi yani.
Kumar aslında buraya kullansam güzel olurdu.
Kalite.
Gizli bölümünde kumar oynayan sekiz kişi.
Sonra baktılar hep aynı adres basılıyor, adresi değiştirdiler. Yeni kurulan bir parti oldu. Milliyetçi İrade Yükseliş Partisi. Ancak sonuç yine değişmedi.
Ben Liberal Muhafazakar Komünist Parti Genel Başkanı Mahsun Karaca.
Çok kaliteli yapıyor abi.
İnsanlar sanıyor ki biz bu partiyi kumar oynayalım diye kurduk. Ama bizim amacımız tam tersi. Herkesin kumar oynayabilmesini sağlamak. Yani kumar bizim için bir yaşam tarzı. Biz bu partiyi kurduk, daha iki gün oldu olmadı. Ta polislere geldi, baskın yapıp partiyi kapattı. Sonra biz bir tane daha kurduk, onu da kapattılar. Biz kuruyoruz, onlar kapatıyor. Biz kuruyoruz, onlar kapatıyor. Artık iş inada bindi. Dedim ki madem öyle biz gerçekten seçimlere giriyoruz, ideolojimiz de kumar. Çünkü bu ülkenin kurtuluşu kumarda.
Ben partinin Adana İl Başkanıyım. Aynı zamanda yardımcı president president'ıyım. Şimdi parti nasıl kuruldu?
Uber Muber skip atacağız.
Kağıt açsana lan. Bir gün Mahsun Başkan'la kahvede batak oynuyoruz.
<laughs> Çekilişçi araba.
Mahsun bana kağıt
Bir dakika, çekilişçi araba dağıtacağız. Mahsun Karaca Esat bir arkadaş partiye davet et kazan.
açsana lan. Bir gün Mahsun Başkan'la kahvede batak oynuyoruz.
<laughs> Geçirip getirip götürür yap. Ya çok çok iyi. Her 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 yerde bir detay var.
Mahsun bana nerede attın Nil? Lan Mahsun dedim, ne kral adamsın dedim lan. Parti kur, oy vermeyenin amına koyayım lan dedim. Ne dedin lan sen dedi. Ne dedim lan ben dedim. Gitti harbiden parti kurdu herif. Ama biz de böyle takılıyoruz burada işte.
Vallahi biz yıllardır seçimlere giriyoruz. Oyumuz da yavaş yavaş yükseliyor. Hatta son seçimde biz kaç oy almıştık lan? sıfır yirmi iki mi? O ne lan öyle kalem ucu gibi. <laughs> Ama bu partinin gene de genel başkanı benim. yüz tane de seçim kaybetsek gene de genel başkan benim. Öyle demokrasi, demokrasi onlar fasafiso. Götü yiyen varsa gelsin indirsin. Şimdi diyelim sen gittin seçimde bir partiye oy attın. Sandıktan onun çıkıp çıkmayacağı ne malum? O da bir kumar. Aslına bakarsan hayatın kendisi bir kumar.
Her şey çok düşüş olacak.
İşte biz buradan yola çıkarak hayatın her alanına kumar sistemini entegre etmeye çalışıyoruz.
Kumar işi gönül işi.
Biz de buna sosyal kumar devleti anlayışı diyoruz. Size soruyorum. Vatandaşın en büyük derdi ne? Faturalar.
<laughs>
Eğer biz seçimi kazanırsak ertesi gün doğalgaz, elektrik, su tüm sayaçları söktürüyoruz.
Kaçak.
Peki faturalar neye göre olacak? Şehir meydanlarına torbaya koyacağız. Biz buna torbada fatura sistemi diyoruz. Vatandaş gelecek, kendi faturasını tombala gibi kendi çekecek. Belki o ay hiç ödemeyecek, belki bin lira ödeyecek.
<laughs> Mantıklı ama.
Ben partinin kadın kolları başkanıyım.
Mantıklı.
Biz öyle cinsiyet ayrımına falan şey yapmıyoruz.
Çok mantıklı bu arada.
Parti olarak buna karşıyız. Yani kimseyi de böyle yaftalamıyoruz. Yok bu kadındır, yok bu erkektir. Gerçi partimizde de kadın üye yok zaten.
dokuz yüz doksan dokuz Clover'da atmış Samet abi. Çok teşekkür ediyorum kral.
Biraz da mecburiyetten oldu.
Bin tane Clover, çok teşekkürler.
Arada kulağıma geliyor bazen. Arkamdan öyle top mop diyorlarmış.
Ekip de çok komik abi.
Arkamdan karı gibi dedikodu yapacaklarına gelsinler karşıma.
Bir tane daha bin tane atmış. Çok teşekkür ederim abi.
Bak bakayım erkeklik nasıl oluyor göster.
Diyorlar ki hazinede para yok, iktidara gelseniz neyle icraat yapacaksınız? Bak mesela.
ücretli. Biz bunu ücretsiz yapacağız. Ha, para nereden kazanacağız? Şu ilerideki gişe yok mu gördüğünüz? O gişelerden
Bir bin tane daha gelmiş Samet abiden. Çok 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 teşekkür ediyorum abi. Çok sağ olasın. Kral Samet abi. Baya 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 baya. Abi çanta atma san keşke. Atma, boş ver milleti ya. altı yüz tane coin satmış. Abi kasıyor. Yayın donuyor. Chat donuyor abi. Samet abi on iki bin beş yüz mü patlattı? Hayda. Herkes patlatıyor ha. Bana gene mi geldi? Bakacağım şimdi.
de bahis oynatacağız. Bugün kaç tane araba geçecek diye. O yüzden üç tane geçmiş, beş tane geçmiş. Bize giren çıkan yok. Sloganımız da hazır. Hazine her zaman kazanır. Bakın Gazapizm'in çok güzel bir lafı var.
Kasa her zaman kazanır derler.
Bu ülkede hard kapitalizm var diyor. Artık bu sistemin değişmesi lazım ya. Vatandaş benzin fiyatlarından da şikayetçi. Ben hep elli liralık alıyorum diyor. Biz geldiğimizde ne olacak? Tüm benzin fiyatları elli lirayla fixlenecek. Kollu makine sistemi elli lirasını atacak, çekecek. Eğer üç tane bidon yan yana geldi mi depon full.
Bana da gelmiş bu arada.
Ha çekti boş geldi. O zaman kendi bahtı.
Çanta atmayın abi, boş verin.
Depo boş gidecek.
Çanta yazanları da banlayın abi.
Bize soracağını kendi bahtına sorsun.
Böyle çanta dilenenleri banlayın.
Ha bu sistemin bir de şöyle bir avantajı var. İstediğin kadar zam yap. Kimse ayıkmaz.
Biz Milliyetçi Sosyalist Parti olarak iktidara gelirsek...
Abi o eski isim değişti ya.
<laughs>
Doğru söylüyor. Neydi? Adalet ve Cumhuriyet Partisi.
O da değişti. Bak arkada yazıyor.
Ya ver ne kimse ya. Biz iktidara gelirsek...
Bu sıfır birden buraya gelmesi çok iyi olmuş abi.
Lan ben. Oyun mu oğlum?
Ben aldım.
Siktir. Siz beni mi sikiyorsunuz lan?
Eğitim sistemi zaten o ayrı bir muamma.
<laughs> Altta siz beni mi kandırıyorsunuz lan diyor.
Veliler her yıl binlerce lira para döküyor ama çocuk üniversiteye girecek mi girmeyecek mi belli değil. Biz üniversite sınavı yerine rulet sistemi düşündük. Mesela dershane, özel okulda
Niye öyle dedim abi çantaya? Çanta ee, milletin zevkine ve iradesine göre olan, ya iradesine diyorum. Yani zevkine göre diyeyim, yanlış bir laf kullandım. Yani adam isterse atar. Siz adamı zorlayıp çanta at, çanta at, Samet Baba ya da şu baba çanta at diye diyemezsiniz. Öyle bir dünya yok abi. Yani burası dilenme yayını falan değil. Yani ilk defa çanta dileneni görüyorum. Sanal dilencilik anasını satayım bu. Çanta geldiği zaman ben neden popülerlik dileniyorum? Amına koyduğum. Sence bu çantayla popülerlik bir mi? Popülerlik paralı olan bir şey mi? Ben para mı kazanıyorum popülerlik aldığında? Sen birisi bana atarken para mı atıyor? Popülerlik de free, beleş. Yani şu oyundaki şimdi gösteremiyorum. Oyundaki beleş. O salağı kesinlikle banlayın bunu söyleyen. Popülerlik beleş olan bir şey. Anladın mı? Benim izleyicilerim, tanıdığım, onlar beni izliyor, beni tanıyorlar. Sen çanta atanı tanımıyorsun. Donate atanı tanımıyorsun abi. Anladın mı? Bak beynini çalıştır biraz. üç, üç I Q'dan beş I Q'ya çıkalım biraz, anladın mı? iki gram beynim var. Bunu da burada bunu anlattırmaya uğraştırmayın vallahi. Popülerlik uçak falan diyor. Paralı kardeşim, sonuç olarak tanımayan bir adam bana uçak atmıyor. Tanıyan bir adam daha fazla yukarı çıkmam için bana uçak atıyor. Anladın mı? Tanıyorum. Sen çanta atan senin baban değil. Anladın mı? Yani gerçekten baban olduğuna inanıyorsan git kendi evindeki babana bir seslen istersen. O senin orijinal baban çünkü. Anlatabildim mi kardeş?
Yani ben anlamadım. Ben Atro'yu geçmeye çalışıyorum zaten ki ben bu popülerliği ben başlatmadım, popülerliği siz söylediğinizde ben popülerlik olayına girdim. Evet, bir şeye girdiğim zaman King'le oturmazsam da rahat etmiyorum. Benim huyum bu. Ben bir işe girdiğim zaman o işte en iyisi olmaya çalışırım. Çünkü benim iş anlama mantığım bu. En iyisini yapmaya çalışırım. Daha doğrusu bu öyle değil. En iyisi olmaya çalışmam da en iyisini sunmaya çalışırım. Bu da başarıyı getiriyor. Anlatabildim mi? Şimdi bir daha söyleyeyim mi? Yani bayağı böyle anlamadım yani ben bu muhabbeti. Yani nereden nereye bağladınız ben anlamadım. Çanta birisi isterse attı bir şey ve Nonolive'ın maalesef çanta sisteminde bug var arkadaşlar. Yayındaki herkes bu ne anasını satayım, yayın donuyor, chat donuyor falan diyorlar. Çünkü çanta geldiği zaman yayın donuyor. otuz tut çanta bile atsan yayın donuyor. İyilik yapmıyorsunuz aslında. Ben de bunu söylüyorum. Yoksa benim işime yaramıyor mu? Yarıyor. Benim izleyicilerime para yani coins şey yaptırıyor. Sıktın mı? Banlayalım Melikeciğim seni o zaman. Siktir git. Nasıl? Oldu mu Melikeciğim? Özgürsünüz. İsterseniz çıkarsınız yayından, isterseniz geri girersiniz. İzlemek sizin elinizde. İnternet sizin elinizde abi. Ben banlıyorum zaten çanta dilenenleri. Anladın mı? Bak bana siktir git yazmış mesela. Abicim sen çıkıyorsun chatten. Ben en fazla seni banlayabiliyorum. Ben o sistemin başta tanıdığım, sevdiğim biliyorsun. Teşekkür ederim Keskinciğim. Bu şekilde düşündüğün için. Tamam boş yapmaya. Tamam abicim. Ban yedi gün. Bak bitiyor. Böyle bitiyorsunuz. Böyle biz banlıyoruz ve geçiyoruz. Hater olabilirsin bundan sonra. Umurumda değil. Çok değiştin diyor. Benim burada seni de banlıyorum. Bunun değişmekle ne alakası var oğlum? Mal mısın ya? Kardeş mal mısın ya? Aa, bunun değişmekle ne alakası var be? Gerizekalı mıyım ya? Bunun değişmekle ne alakası var? Ben gram anlamıyorum. Değişmekle bunun ne alakası var piç? Beğenmeyen çıksın diyorum kardeş. So fucking easy ya. Beğenmeyen çıkabilir kardeş. Banlıyoruz zaten. Yani çıkmanıza da yardımcı oluyoruz. Ben atmayın diyorum abi. Ben benim izleyicimin atmamasını istiyorum bana. Bana bağış da atmayabilirsin. Umurumda değil.
Para veriyor Veli. Getirecek cüzi miktarını bize
Boşa bak sen. Ama popülerlik niye ediliyor? E siktir git. Böyle bir beyinsiz bir düşünce görmedim ben hayatımda. Biri parasız olan bir şey, birisi paralı olan bir şey. Birisi benim izleyicim. Diğer tarafta da izleyicim olmayan, tanımayan, birbirini tanımayan insanların birisine gidip papa, çanta at. Çanta at dedim sana. Şey X bir şahıs çanta atacaksın. At çantayı. Lütfen çanta at. Ya bize çanta atar mısın? Lütfen çanta at. E be yarrak bu beni desteklemek olmuyor ki. Beni sikmek oluyor yani.
Verecek. Çarkı
Bir de çantayı aldığında zaten bana bağış atmıyorsun ki. Ben çantadan coin kazanıp adam beş yüz goldluk çanta atıyor mesela. dört yüzü dört yüz ellisi atmıyor zaten. Geriye kalan üç beş kişi atıyor. Tabii atın da demiyorum. Adam çeyizini alıp saklamayı ne kadar saçma bir. Ben Nono Live'a bunu söyledim. Çok salakça bir şey yaptınız dedim ya. Çanta muhabbeti kadar beyinsizce bir muhabbet yok. Benim yayın ekranımda X B iki bin yayın attığında benim yayın ekranımda o birisini çanta gitti diyor. Böyle bir saçma, saçma bir sistem var ya.
çevireceğiz. Nereye
Değişmişim, ne alakası var be yarrak? Ben ilk baştaki neysem gene aynıyım. Ben o zamanki de aynıydım, gene de aynıyım. Sadece bir tık daha böyle agresifim çünkü yani bu beyin size laf anlatamıyorsun ki. iki gram beynim var, onu da burada harcıyorum. Sonra girip oyun oynamaya çalışıyorum.
düşerse çocuk o ilde üniversite okuyacak.
Hala çanta isteyenler var abi, banlanıyorlar. Gidin. Anladın mı? Gidin abi, gidin. Başka bir sürü. Kapat lan Barış piçi diye bir tanesi yazmış mesela. Bu nedir ya? Abi bu nedir ya? Bu nedir oğlum? Bu nasıl bir şey ya? Ya böyle bir şey mi var ya? Adam banlıyorsun, fake bir account açıp gidiyor. Oğlum kendinize yaz.
Öyle sınav
Vallahi ananıza babanıza yazık. Ananız babanız size interneti gerizekalı olun diye almadı ya. Eminim. Araştırın, öğrenin, ne bileyim buna benzer şeyler yapın falan diye aldı yani. Biraz I Q seviyeni ben yükseltemedim, siz yükseltin bari ya.
stresli çocukların zaten psikolojisi bozuluyor. İşte eğitimde fırsat eşitliği de böyle sağlanır. Hukuk sistemini de elden geçireceğiz. Onu öyle bırakmayacağız. Taraflar kendi kaderini kendi belirleyecek. Mesela boşanmalarda anne baba mahkemelik oluyor. Velayet kimde kalacak diye. Karşılıklı kılıç atacaklar. Kim kaybederse çocuk ona itelenmiş olacak.
Ya bu Mahsun Başkan gözü çok yüksek. Ya bana kalsa barajı geçsek yeter. Sonuçta meclise kapı attıktan sonra rahatız. Antrikot iki lira. Dokunulmazlık var. Hem oraya baskın
Antrikot ne ya? Antrikot. Antrikot. <laughs> Ya biftek. Ya niye böyle <laughs> kelime?
da yapmıyorlar. Kafamıza göre oyun kurarız. Ya kardeşim sadece bizim vekilimiz gelse oyun döner ya.
Çok iyi ya bu adam. Et mi? Bilmiyorum.
Doğruyu söylemek gerekirse bizim öyle bir belli bir siyasi görüşümüz falan yok. Biz ne sağcıyız ne solcuyuz. Aslında bizim ne bok olduğumuz da belli değil. Ama bana diyorlar proje adamı, işte İsrail'in köpeği, Amerika'nın köpeği.
<laughs>
Yok kardeşim, ben paranın köpeğiyim. Mesela bana şimdi kedi yüz bin dolar ver.
Hav hav.
Ben anında partiyi martiyi kapatır bu ülkeden siktir olup giderim. Ama gitmiyorum. Neden? Çünkü ben burada kalıp vatanıma, milletime hizmet vermek istiyorum.
Ya çok kişiye laf atıyor aslında.
Gel gel. Belki duymuşsunuzdur, bu İstanbul İl Başkanı var ya, parti kuruyormuş. Gerçi şu altılıyı tuttursam ben de kendi partimi kuracağım. Burada üç beş masam var. Nereden baksam iki yüz üç yüz oy kaparım ben. Ha gerçi tek başına iktidar olamaz. Arada bir koalisyon olur. İkisi koalisyon yapar, ben de dışarıdan desteklerim.
Yalnız en önemli icraatimizi en sona sakladım. Hazır mısınız? Patlatayım mı bombayı? Tamam o zaman patlatıyorum. Türk lirasını tedavülden kaldırıyoruz. Yerine poker çipi getiriyoruz. Şimdi bu poker çipi sisteme yeni girdiği için ne oldu?
<laughs>
Bir çip bir dolar. Asgari ücret ne oldu? iki bin üç yüz çip. Yani iki bin üç yüz dolar. Çarp yedi buçukla ne oluyor?
Muhasebede ben, benim hesabım.
Yok lan asiktir, bu kadar etmez. Bunun virgülü nerede? Dur dur bekle. Sıfır, at bakayım şu sıfırı, bekle, sıfırla bir C'ye bas bir. Tekrar çarp. Yok, senin yanlışın var. Hesap makinesi yanlış. Hesap makinesi yanlış o zaman.
<laughs>
beş on bin lira yapıyor değil mi? Nereden baksan beş on bin lira yapıyor. Zaten refah seviyesi o kadar yükseldikten sonra kimsenin böyle ufak tefek hesaplarla işi olmaz.
Bizde Kıbrıs'ta para birimi T TL.
Neyse.
Ama
Röportajın biter Jornos kardeş.
çok iyi ya.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım?
Oy.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım?
Sana mı soracağım Ekrem kardeş? Ayıp oluyor abi. Bir daha bir şey demiş mi? Çok iyi ya. Çok iyi abi. Ben bu kanalı baya baya seviyorum. Ne zaman bak bunlara dikkat edin. Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım? Adam ülkeyi eleştiriyor. Aa bizimki de yedinci olmuş. Eksi yirmi mi?